Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen bir sorunun daha çözümünü yapacağız. beş x artı üç y bölü iki x artı altı eşittir sıfır ise y kaç olamaz demiş. Bu sorularda yapmamız gereken içler dışlar çarpımı. beş x artı üç y eşittir sıfır. İçler dışlar yaptığımızda dolayısıyla üç y eşittir eksi beş x, y eşittir eksi beş x bölü üç olmuş oldu. Ama bizden y kaç olamaz diyor. Şimdi paydanın burada sıfır olmaması lazım. Yani iki x artı altı eşit değildir sıfır olması lazım. sıfıra eşit olursa eğer tanımsız olur. Dolayısıyla iki x eşittir altı, x eşittir iki x eşittir eksi altı karşıya attık. X eşittir eksi üç olamaz. X eksi üç olamazken getirip şurada yerine yazarsam y eşittir eksi beş bölü üç çarpı eksi üçten y beş çıkar. Y de beş olamaz arkadaşlar. Yani x eksi üç olamıyorsa x'in değeri içinde y bu değeri alamaz diyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.